Turta getirdim. Peki neli? Turtalı.
Ben çikolata severim.
Ben cips severim.
Ben trenleri severim. Kanka bak yukarıda ne yazıyor?
Karaciğer yazıyor. Oha, ne yaptın lan?
Sen bir patatessin.
Bugün zamanı değil adamım.
Evet, lama bir araba sürüyor. Bu çok güzel.
Sahip yardım et.
Yadigar hayır. Doktor bana yardım etmen lazım.
Neyin var evlat? Atlara makyaj yasak demedik mi lan? Ama neden?
Hey çocuklar, size kurabiye yaptım.
Yaşasın. Oley, oley, oley. Ama ben kurabiye değil tren severim. Uzayda bir ayı.
Necmi abi nasılsın? Televizyona çıktım. Uzayda bir ayı. Çok iyi. Kedi yaklaşıyor.
Hayır, benim kedilere alerjim var. Hayır.
O kadar da kötü değil. Benden ne istersin torunum?
Tren dede.
Hı hı, evet. Tren. Cumaleddin sana şimdi bir şey alacağım bak. İyi günler. Hadi Necmi hamburger yiyelim.
Ahmet sen diyettesin.
Ah, doğru.